Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Ee, bugün sizlerle yine güzel bir modelle geldim. Sizlerle birlikte yapacağız. Ben şöyle alt kısmını yaptım arkadaşlar. Birlikte yapalım diye tek bir örnek yapacağız. Bunu devam ettireceğiz hep birlikte. Ee, yani tekrar değişik bir e, iple yani bir model hazırlamadım. Birlikte yapacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dönüyoruz. Şuraya üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. iki üç üç tane trabzan yaptık. Burayı geliyoruz. bir iki üç zincir. Şöyle batıyoruz zincire. bir şöyle şu fıstığın üzerine batıyoruz. Yanına batıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz bu sırayı. Geliyoruz buraya iki zincir çektim. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. bir iki üç zincir geliyoruz şuraya. Zincire de batabiliriz, dışına da, ama zincir daha iyi olur. Evet, şöyle fıstığın üst kısmına batıyoruz ve yanına batıyoruz arkadaşlar. bir iki üç. üç tane trabzan. Şöyle bu trabzan böyle gidecek arkadaşlar. Burada model değişecek tabii ki. Bunlar böyle direk gibi uzayacak. iki üç. Geliyoruz, buraya batıyoruz. Fıstığın üzerine batıyoruz. üç tane trabzanı tamamlıyoruz. üç zincir. Burada trabzan üç tane. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yelek olur. Tam yazlık model yani. Yelek olur, battaniye olur, şal olur. iki üç. Dışına batıyoruz.
Fıstığın üstüne batıyoruz. Yanına batıyoruz. üç tane trabzan arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Şuraya trabzana batıyoruz arkadaşlar. iki, üç. Kenara geldik. iki, üç. Üçüncüyü de battık. Geri dönüyoruz. Şöyle üstüne alıyoruz. Kenar üçlü trabzanı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir geliyoruz. Bu da trabzan. Böyle denk geldi. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, modelimize tekrar başlıyoruz. Şimdi üç tane trabzan yaptık. Ee, o yaptığım trabzan böyle, bu alt kısmı şurayı yaptık. Şimdi şu iki fıstığı yapacağız arkadaşlar. Daha iyi anlatabilmek için öyle gösteriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört topluyoruz, kapatıyoruz. Şöyle iki zincir batıyoruz. iki, üç, dört. İstediğiniz kadar, istediğiniz şekilde batabilirsiniz fıstıkları arkadaşlar. Şöyle modelim gayet hoş, gayet güzel. Trabzanları yapıyoruz şimdi. iki, üç trabzan, bir, iki, üç. Kenarına fıstıklarını yapıyoruz. dört, beş, yani nasıl e, hoşunuza giderse o kadar çekebilirsiniz fıstık imleğini. Ben dört yeterli geliyor bana. Geldi yani. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Trabzan yapıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, iki, üç. Geliyoruz. Burada fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört. Şöyle bir, iki zincir fıstığı yapıyoruz tekrar. Şöyle şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model çıkmaya başladı yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, iki, üç. Üstüne alıyoruz. Üstüne alıyoruz. Fıstığımızı yaptık. Şimdi iki zincir üstüne alıyoruz. dört tane kapattık. Şöyle oldu gördüğünüz gibi. bir, iki, üç zincir. Kenara geldik. Geri döndük. Tekrar kıyı trabzanını yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Şimdi modeli tekrar anlatıma geçiyoruz. Şimdi bu sırayı yaptık şurayı. Bu sırayı yaptık bu. Şimdi bu sırayı yapacağız arkadaşlar. Üstüne alıyoruz. Bir tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Evet, modelim böyle oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Geliyoruz. Buradaki üçlü trabzanı yapıyoruz. Tam yazlık model. Güzel şal da olur, yelek de olur. Yani isteğe bağlı. Yanlış yaptım. Şuraya batacaktım. iki, üç, dört. Topluyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç. Trabzan. bir, iki, üç. Fıstık.
bir, iki, üç trabzan yapıyoruz.
Tamam.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, fıstık yapıyoruz. Şöyle devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Çok güzel oldu. Ee, beğenerek yaptım. Çabuk üredi, çabuk ilerledi, ilerleyen bir model. Ee, umarım size de iyi anlatabilmişimdir. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yazlık her e, şal olsun, lif olsun, yelek olsun, yani her türlü e, kıyafet olsun kullanacağınız yazlık ürünlerde çok güzel bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle önü arkası bir model. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir model. Beğenmeyi, yorum yap, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izleyin. Reklamları da izleyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.